Premiumbeat.com.
Bu başkanın araba, şu da benim araba. Biraz yüksek olmuş ama yapacak bir şey yok. Yola gidiyor. Ne gördün?
Ben atlamışsın şimdi.
Yetişecek mi takografın saati?
Ya.
Takografın saati.
Güzel.
İyi sür bak. Kalket çok yüksek olmuş la.
Kalk ya.
Araç bayağı yüksek olmuş. Şu lambalar da patlamış mı? Yok mu? Ne olmuş? Buralara lambalar yenilenecek. Red Bull aldık. Başkanın uykusu gelmiş. Ulan telif yiyeceğiz. Başkanın uykusu gelmiş. Birer Red Bull aldık. Devam ediyoruz. Ehliyet alırken sordulardı bana bu soruyu. Şoförün uykusu gelince ne yapmalı diye. A şıkkı hiçbir şey yapmamalı. B şıkkı kahve içmeli. C şıkkı camı açıp kafasını dışarıdan çıkartmalı. D şıkkı da müsait bir yere çekip dinlenmeli diyeydi. Öbürlerini doğru yaptım diye ben de dedim o zaman kahve içip yoluna devam etmeli dedim. Sonra pişman oldum aslında da. Şey desem de olurmuşmuş, kafasını camdan çıkartmalı. O daha çok açıyor uykuyu. Neyse, yola devam arkadaşlar. Şimdilik bir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz işte. Hala sis var. Biraz açıldı ama sis gene çok. Hadi görüşürüz ileride. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene Yeşilyurt limanlar kalabalık bugün. Şimdi size bir şey göstereceğim. Dün akşam yükledim. Evet, hafta sonu yükledim işte. Dün akşam yola çıktım. Bugün de geldim. Şu arabanın haline bir bakın. Daha da ileri gitmem gerekiyor. Yolun karşısına doğru gidelim.
Böyle bir yükleme tarzım var. Şöyle göstereyim. Diğer yüklenen hurdalar yanında oyuncak gibi. Şimdi bunun boşaltımı da sıkıntı olacak bizim için. İçeride hep paradokslar var. Yani daha paradokslar var genel olarak. Hamamımız da geliyor. Benimki kadar atabiliyor mu acaba? Ya öte gitti adam iyi yüklemiyor. Bir de çekiyor adamlar önce çek. Benimki kadar yüksek değil. Neyse arkadaşlar. İçeride üstünden falan aldıracağım. Çekimi yaparım gene. Gırgırların yarısını açtım. 2 tane kaldı. Onları içeride açacağım. Düşecek malzeme var. İçeride görüşürüz.
Boşaltım yaptım arkadaşlar. Orada video çekemedim. Orada bayağı bir karıştı. Kepçeci üstüne almadı. Ben dedi alamam dedi. Bunlar dedi üstüme düşer dedi. Bilmem ne dedi. Üstüne almadı kepçeci. Arka babanın hali bu. Orta babanın hali bu. Bunda bir şey yok ya. O arka açıyor zaten de. Şu baba açtı. Buna da bakacağız artık eve gidince düzeltiriz de. Durum bu. Mahvettik kasamızı.